Dilerseniz bir genel çerçeveyle başlayalım.
Tabii.
Günümüzde dijital güvenlik hangi sebeple, hangi nedenle bu kadar önemli bir hale geldi? Dilerseniz böyle başlayalım.
Çok güzel bir soru. Şimdi Burak Bey, e, günümüzde dijital güvenlik sadece teknoloji profesyonellerinin değil, e, her bireyin ve kurumun öncelikli gündem maddelerinden biri, tabii tabii biri haline gelmiş durumda.
Hı hı. Hepimizi ilgilendiriyor.
Ya bunun temel nedeni artık günlük yaşantımızda, iş, iş süreçlerimizde tamamında artık dijital platformları kullanıyoruz. Tamamen bu süreçler dijital platformlara taşınmış durumda. İşte bankacılıktan sağlığa, eğitimden kamu hizmetlerine, alışverişten bunların ödeme sistemlerine kadar her türlü kritik veriyi biz bu platformlarda işliyoruz, saklıyoruz.
Hı hı.
Ee, bu da tabii kötü niyetli e, insanların ilgisini çekiyor. Çünkü e, buralardan alacakları verilerle e, sizleri hackleyerek sizlerin e, paranıza e, veya bazı kritik bilgilerinize ulaşabilirler. Şimdi e, tabii dijital e,
Burada şunu ekleyelim mi? Dolandırıcılar böyle teşbihte hata olmaz. Hı. Sanki toplumun kendisini en fazla geliştiren kesimi arasında, değil mi?
aynen öyle.
Biz ne kadar önlem alırsak alalım onlar bu satranç tahtasında hep bizden <laughs> bir adım önde gibiler.
Bir, bir adım önde gidiyorlar. Ya bizim e, bu konularda çok uyanık olmamız lazım. Şimdi çok fazla dolandırıcılık faaliyetleri oluyor.
Hı hı.
E, tabii kurumlar e, veya şirketler bunlarla ilgili önlemlerini alıyor. E, ama e, bireysel olarak da bizlerin bilinçli olması lazım. E, şimdi siber güvenlik e, bir zincir aslında. Yani işte donanım güvenliği, yazılım güvenliği ve insan güvenliği. Yani insanın bilinçli olması ile ilgili bir şey. Ee, çok ilginç. Ee, mesela siber güvenlik zafiyetlerinin yüzde yirmisi donanım ve yazılım güvenliğinden kaynaklanırken aynen öyle insan.
Yüzde sekseni insan.
Şimdi biz dolayısıyla bilinçli olmak zorundayız. Çünkü kurumlar, şirketler o donanım ve yazılım tarafını bir şekilde siber güvenlik firmalarından destek alarak e, zaten zafiyetlerini kapatma yoluna gidiyorlar.
Hı hı.
Ama işte en kritik ve en zayıf nokta insan. Eğer insan bilinçsiz olursa e, o zaten e, kapıyı açmış oluyor. E, Şimdi burada şeyden bahsetmek istiyorum ben özellikle. Mesela niye bu kadar ilgi çekiyor? Çünkü veri çok fazla artıyor. Yani şey çok enteresan. Mesela her sene, yani iki bin beş yılında üretilen veri bugüne kadar iki bin dört yılına kadar üretilen veri kadar, bir yılda üretilen veri iki bin dört yılına kadar dünyada üretilen veri kadar.
yüz yıllık veriden daha fazla.
Aynen öyle, dijital veri.
Hı hı.
Şimdi iki bin altı, iki bin yirmi altı yılında buna iki bin yirmi beş yılı da dahil olacak şekilde bu kadar veri üretilecek. Dolayısıyla her şey artık sanal ortamda, dijital ortamda.
Hı hı.
Ee, ve bu verileri korumak çok önemli bu nedenle.
Hı hı.
E, şimdi bunun dışında e,
Mesela biz nasıl koruruz? Ben mesela sıradan bir vatandaş olarak bir alışveriş yapsam veya sosyal medyaya giriyoruz. Telefonlarıma işte uygulama indiriyorum. Ama güvenli mi ama değil mi bunu ben anlayamıyorum. Hatta bazen siber güvenlikçilerin bile bu tuzaklara, değil mi, düştüğünü görüyoruz.
tabii tabii. E, şimdi e, tabii telefon e, aslında hepimiz birer e, bu dijital dünyanın kullanıcısıyız. Yani cep telefonlarımızda internete bağlanıyoruz. Her türlü işlemimizi yapıyoruz.
Hı hı.
Şimdi burada tabii mobil uygulamaların güvenliği söz konusu. E, yani her her mobil uygulamayı indirmememiz gerekiyor.
Nasıl belirleyeceğiz onu?
İşte bunların üreticileri var. Yani e, şeye girdiğinizde, işte platformlara girdiğinizde e, gerçekten üreticileri bunlar mı diye. Mesela biz bazen e, testler yapıyoruz. Aynı isimde birden fazla uygulama bulabiliyoruz.
Logosu aynı, her şey aynı.
E, logosu farklı, e, isimler benzer olabiliyor. E, orada e, işte e, firmayla görüşerek hangi uygulama sizin diyoruz. Dolayısıyla e, şeyi bilmek lazım. E, üreticisine bakmak lazım. E, güvenilir e, platformlardan uygulamalar indirmek lazım. E, bazen e, kötü niyetli insanlar işte size bir e, S M S gönderiyor, bir mail atıyor, bir link gönderiyor, program linki. Hani bunu buradan indir diyor mesela.
Hı hı.
O zararlı bir yazılım büyük olasılıkla.
Peki şunu merak ediyorum. Siz devam edin de. Bana bir mesaj geldi. O mesaja tıkladım ama linke tıklamadım.
Evet.
Yine de bilgilerim gitmiş olur mu?
Yani olmaz.